Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Petrol ve doğalgaz müjdesi iki nokta çatlatılacak. Değerli izleyenler, enerjide dışa bağımlılığı bitirmek için karadaki ve denizdeki çalışmalar hızlandı. Madencilikte yılın ilk sekiz ayında üretimi yüzde yirmi virgül dokuz artırdık. Gelecek yıl yeni adımlar atılacak. Cari açığı azaltacak linyit, jeotermal ve kaya gazı kaynaklarına yöneleceğiz. Akdeniz ve Karadeniz'in yanı sıra karadaki yüz kuyuda da petrol sondajı yapacağız. Madencilik üretiminde sekiz ayda yüzde yirmi virgül dokuz artış gerçekleştiren Türkiye, enerjide dışa bağımlılığı daha da azaltmak için yeni adımlar atacak. Karada iki bin altı yüz otuz altı, denizde on yedi bin kilometre karelik alanda sismik veri toplanacak. Kaya gazı ve petrol üretimi için iki nokta çatlatılacak. Enerjide dışa bağımlılığın ve cari açığın azaltılması amacıyla başta linyit olmak üzere jeotermal ve kaya gazı gibi yüksek potansiyeli bulunan yerli kaynaklara yönelik arama, üretim ve Ar-Ge faaliyetleri artırılacak. Önümüzdeki sene kaya gazı ve petrolün üretilmesine yönelik iki kuyuda çatlatma faaliyeti tamamlanacak. Ayrıca enerji ve sanayi sektörünün ham madde ihtiyaçlarını karşılamak üzere arama faaliyetleri de hızlandırılacak. Bu çerçevede kritik ham maddelerin teminine yönelik olarak beş yüz elli bin metre arama, araştırma sondajı planlanırken jeotermal kaynak aramalarına yönelik bin kilometre kare jeolojik etüt, on beş bin metre sondaj, yedi yüz elli noktada altmış bin metre jeofizik kuyu kaydı ve yüz elli kilometre etüt yapılacak. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Karadeniz'de toplam doğal gaz rezervini beş yüz kırk milyar metreküpe çıkaran Türkiye, enerjide gücünü artıracak kara ve denizdeki petrol ve gaz arama çalışmalarına da devam edecek. Petrol ve doğal gaz aramaları kapsamında karada yüz kuyuda sondaj operasyonu yürütülecek. Buna ek olarak iki bin altı yüz otuz altı kilometre karelik alanda üç boyutlu sismik veri toplanacak. Diğer yandan denizlerde de petrol ve doğalgaza ilişkin sismik arama ve sondaj çalışmaları yoğunlaştırılacak. Denizde on yedi bin kilometre kare üç boyutlu sismik veri toplanacak ve dokuz derin deniz sondajı tamamlanacak. Bunlara ek olarak temel ve kritik madenlere ve nadir toprak elementlerine ilişkin stratejik rezerv, stok, ihracat kısıtlaması konularında Türkiye Stratejik ve Kritik Ham Madde raporu hazırlanacak. Madencilikte kullanılan makine ve ekipmanlarda yerli üretimin geliştirilmesi için yerli ekipman envanteri hazırlanacak.